Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü konumuz muhabbet kuşları üzerine olacak. Muhabbet kuşlarının kafes düzeni, yuvalık düzeni ve yuvalık düzeni ve kafes düzeni yaparken kullandığımız aparatlar anlatılacaktır. Kuşlarımız başka bir kümesten geldiği için 4 günlük bir karantina sürecine girdi. Bu karantina sürecinin amacı nedir? Kuşta bir hastalık varsa veya kendi kafesimizde, kendi kümesimizde bir hastalık varsa birbirlerine bulaşmasın diye. Ben bir belirti, bir hastalık görmedim. O yüzden şimdi kendi kümesime koymaya bir sorun bulmadığım için koyuyorum. Kuşlarımız bilezikli kuşlardır. Hemen size göstereyim. Şu şekil kuşlarımızın bileziği vardır. Bu bileziğin amacı nedir? Üreticisi, doğum tarihi vesaire işte bu bilgileri vermektedir. Siyah bilezik 2019'a aittir. Bu kuşlar 2019 doğumlu, yaklaşık 1,5 yaşındaki kuşlardır. Şimdi hemen kafesimize atalım kuşumuzu. Erkek kuşumuzdu bu. Şimdi sırada dişi kuşumuz var. Dişi kuşumuz da aynı şekilde 1,5 yaşında siyah bileziklidir. Hemen bunun da bileziğini gösterelim. Şu şekil siyah bilezikli. 2019 yazısı gözüküyor zaten dikkatli bakılırsa. Hemen kafesimize koyalım ve yuvalık düzenine geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi kuşlarımızı kafese aldık. Öncelikle kafesten bahsetmek istiyorum. Kafes 53 santim enindedir. Üretime çok uygun bir kafestir. Bu kafes pek üretime uygun görmüyorum. Bu genellikle evde tek bakılan kuşlar için uygundur. Üretime uygun olmamasının sebebi hayvanlar rahatlıkla kanat çırpamayacağı için strese girebilirler. Bu yüzden geniş kafesler almanızı ben tavsiye ediyorum. Kafes içerisinde kullandığım malzemeleri ve yuvalığın içinde kullandığım malzemeleri size anlatmak istiyorum öncelikle. Yuvalığın içinde folluk var. Folluğun da kedi kumu kullanıyorum. Kedi kumu ne işe yarıyor diye soracak olursanız, kedi kumu yavrular çıktıktan sonra yavruların pisliğini emer. Pisliği ayaklarına bulaşmasını engeller. Bir adet gaga taşı kullanıyorum kafesin içerisinde. Gaga taşı gagalarını sivrileştirir ve yemi daha iyi kırmasını sağlar. Bu bir suluğa benzeyen küçük bir aparatımız var. Aparata kuş kumu koyuyoruz. Kuş kumu hayvanların bağışıklık sistemini güçlendiriyor. Kemikleri sağlamlaştırıyor ve daha güzel yavrulamasını sağlıyor. Burada elma sirkemiz var. Elma sirkesini haftada bir kullanmanızı tavsiye ediyorum. Neden diye soracaksınız. Elma sirkesi iç paraziti öldürüyor. Yukarıda da yumurtlamaya hazırlanan bir çiftimiz var. Dişisi zaten yuvada, erkeği de burada. Yeni arkadaşlarını selamlıyor. Burada yumurta maması var. Bunun zamanı geçti zaten. Dün koymuştum, bugün alacağım. Yumurta maması ile ilgili de bir video çekeceğim. Yumurtlama dönemindeki bir video olur. Şimdilik bu kadar. Görüşmek üzere arkadaşlar. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın lütfen.